Wipeout Türk-Yunan mücadelesinin ilk Davos zirvesi Yorgo'nun kornasıyla başlıyor. Vatana millete hayırlı olsun. Şu anda direklerin üzerinde Davos zirvesine aday 6 Türk ve 6 Yunan yarışmacı var. Sol baştan başlayarak saat yönünde birinci direkte Gel Buraya Beti, ikinci direkte Taş Nesre, Damat Dimitris, Kemençeci Harun, Gelin Sofya, Laskopat Ali Osman, Pompon meraklısı Penelope, Makas Kıran Aydın, Boyalı Doktor Panayotis, 10. Eli Çubuklu Özlem, 11. Ispartalı Pandelis ve 12. Anaerkil Burak yer alıyorlar. Ben kadroyu sayana kadar Gelin Sofya dayanamayıp atlamış bile. Ama anlaşılan yeni gelin gibi tutunamadı, düştü bir yerlere. Bizim cesur yüreğimizse inek sever Harun oluyor ve yaylada yuvarlanır gibi iniyor havuza. İşte önce Harun çıkış yapıyor. Gelen topuzu görünce korkudan dizlerinin bağı çözülüveriyor. Bu esnada hemşeri intikamı için yola çıkan Laskopat'ın başına bakın neler geliyor. Bu arada gelin damat Dimitris gelinin yapmadığını yapıyor ve Davos'un kurma koluna sıkıca sarılıyor. Oysa bu sene o kola sarılmak tehlikeli ve yasak.
Oğlum çok pis girdi lan bana, aradan girdi böyle.
Hadi atla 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 bir daha. Yok atlama atlama, ıslaksın.
Demin aldığı ağır darbeye rağmen yine saldıran Ali Osman burada da birinciliğini devam ettiriyor. Vücut hareketlerine ve zamanlamaya bakın. Bu çocuk tam bir sporcu. Tebrikler Laskopat Ali Osman.
Ya yemiyor ya.
Nesre, biz ne yapabiliriz bu konuda? Bırak yemiyorsa yemesin canım. Acıkınca nasıl olsa yer. Gelin damat Dimitris'te bir sakatlık var galiba. Oyuna hiç katılmıyor. Fakat düz koşulara devam ediyor. Kendisi gemi kaptanı olduğundan kantarın topuzunu görünce dümeni hemence sağa kırarak küpeştesini kurtarıyor. Pompon meraklısı Penelope de aynı idmana çıkıyor, düz koşuya devam. Bu arada iyice bilenmiş bir fırtına çıkıyor ortaya. Kemençeci Harun ok gibi fırlıyor ve güçlü bacaklarıyla kurma kolunu titreterekten Davos zirvesine ulaşan ikinci Türk oluyor. Bravo! Helal olsun sana Harun. Gül oynaya geldin, herkese ders verdin ya.
Oy farfara farfara, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu kız yalvara yalvara.
İnanmıyorum, Laz uşağı çıktı.
Adamsın tamam.
İnanmıyorum. Trabzon'un gururu. Trabzon'un gururu Hamsi Harun.
Ha,
Trabzonlular yukarıda halaya durunca Pandelis durumdan rahatsız oluyor ve koyuluyor yola. Ve ulaştı. Harun'un geçmesi ağrına gitti sanırım. Pandelis'te aynı rahatlığı göremiyoruz ama. Savrularak son anda atıyor kendini. Beti bir geliyor buraya, bir gidiyor buraya. Telef etti kendini kızcağız. Beti, Türkiye değil burası. Git geli bırakabilirsin. Bu arada fırsatçı makas kıran Aydın kopup geliyor. Aydın da gül oynaya geliyor yukarıya. Bizimkilere hafif geldi bu oyun galiba. Zirvede 3 Türk ve 1 Yunan dostluk rüzgarları estirmeye başladılar. Zirvede 3 Türk tamamlandığından artık Türk kontenjanı da tamamlandı. Yunanlardan 2 kişi bekleyeceğiz şimdi.
İşte sevgili izleyenler, karşınızda çılgın Türkler.
Bakalım talihli kim olacak? Şu an en istekli Beti görünüyor. Haydi Beti, gel buraya diyorum artık. Ali Osman'ın sesini duyuyorsunuz. Beti'nin gelmesi için ne kadar uğraşıyor.
You can do it. You can do it. Go.
Komşu sevilir de bu kadar mı sevilir Allah aşkına? Ne iyi kalpli bu çocuk ya. Aşk olsun Ali Osman'a. You can do it, you can do it diye diye sonunda geçirdi kızı vallahi. E Beti, sen de hoş geldin buraya, gözün aydın. 3 Türk ve 3 Yunan olmak üzere toplam 6 kişi zirveye ulaşıyor ve Davos zirvesi tamamlanıyor. Burak, sana da bir çift sözüm var. Sen çok beklersin daha oralarda o kaskla.
Bravo arkadaşlar. Dönme dolaba hazırsanız. Haydi hep beraber dönme dolaba.